Yalnız Aurora burada hızlı bir şekilde Baron'u alabilecek bakalım.
Görüyor şu anda. Oraya doğru ilerliyor Beşiktaş ekibi. 4 kişi bu pozisyona çok yakın. Irelia orada değil. Işınlanması da yok.
Çok riskli, çok riskli.
Bunu hatırlatalım. Ruvelius, Roger, Robin. Ne yapacaksınız? Bakalım içeriye girebilecekler mi? 3000'e kadar indi orada canı. Çok güzel bir sersemletme geldi. Üzerine Ruvelius'tan ulti geliyor. Hios'un canı azalmış durumda. Evet, ulti orada biraz boşa gidiyor ama kapıyı kapatmayı başardı. Kimde kaldı?
Gragas'ta.
Çaldı. Çaldı. Gragas çaldı.
Gragas'ta.
Robin orada çalıyor. Ardından arka arkaya skorlar gelmeye devam ediyor. Hios şimdi hala hayatta içeride. Güzel bir ulti Darkseid'den. 3 kişiye birden tutturmayı başardı orada. Rek'Sai de düşüyor. Beşiktaş 3 skor birden alıyor. Bu pozisyonda hem de üzerine 4. skoru da aldılar. Üzerine Baron'u da çalmayı başarıyorlar Johnny.
Bir de Kadim Ejderha var. Yani Aurora kendi ipini çekti diyebiliriz bu pozisyonda.
Marshall şimdi Reach'i oradan uzaklaştırdı ama Trix nerede? Trix nerede?
Rich geliyor.
Reach geliyor ters taraftan, Atrix içeri girebilir. Şimdi Trix girdi oraya ama Reach çalmayı başardı. Daha doğrusu almayı başardı. Trix'in çalma denemesi başarısız oldu. Reach düşüyor ama hiç önemli değil. Alev ejderi gitti orada. Wisdom, Marshall her ikisi de yakalandı. Longby de içeride. Longby içeride can kaybetmiyor adeta. Skoru çıkarmayı başardı. Kan havuzu. Marshall'ın da canı oldukça az kaldı. Marshall'a düşecek gibi görünüyor. Son bir vuruş gelmedi ama arkada bu sırada Azir inanılmaz hasar veriyor.
Oo!
3 skor 4'te 4.
Azir! Azir ne yaptı?
Bu arada yetenek gücü, yetenek atışları da gelmeye devam ediyor. Holy Phoenix orada minyon dalgasını temizledi. Şimdi 4 kişilik bir kule altı denemesi gelecek. Maokai de geliyor. Trix orada sersemletmeyi başaramadı. Sıçra Kaze'ye hava uçuruyorlar. İleri doğru atılıyor Marshall orada skoru da almayı başardı Kaze'den. Şimdi Trix'in canı az.
Fencer geldi.
Fencer geldi ama 4'e 1 durumda Fencer. Ne kadar tank olursanız alın o kadar tank değilsiniz gibi görünüyor. Fencer'ın canı da azalmaya devam ediyor. Şimdi arkadan yalnız Reach geldi. Koza kaçınca Fencer geri döndü. Yalnız Atrix içeride.
O ben.
Ulti kaçtı. Hükümdarın muhafızları yanlış yere doğru gitti. 5 kişi birden orada. Şimdi Reach'in düştüğü yerde bir skor daha gelecek. Şimdi içeri giren bir Vladimir var. Ne kadar geç geldi Longby oraya öyle. Son bir skoru çıkarmayı başardı ama çok tank bu arada Longby. 10. seviye Wisdom'un üzerine gidiyor. Bir skor daha. Wisdom o menzilden çıktı ama kuleden kaçış yok. Wisdom'a 2'de 2. Bir skor daha gelir mi Longby'den? Longby'nin sihirdar büyüsü yok ama Marshall da almayı başardı. Geç geldi dedik. Planlıymış tamamen. Bard ultisi bu arada Hatrix'in yolunu değiştirmek üzere geldi. Longby kovalayacak mı?
Tabii onun temel yetenek gücü az olduğu için ona vereceği etki az olur.
Şimdi Evenue'nin Zeitnot'la birebir yapmak istiyor. Zeitnot'tan bu arada bir sıçra geldi. Evenue'nin ilk rotasyonu gidince Ezreal'a yem olmasından başka bir şansı kalmadı. Bu arada arka tarafta Crystal önceden düşmüştü.
Yalnız
Hatrixx şimdi karşı ormana giriyor. Yoğumusunu da bastı. Orada totem kesmeye çalışan Corpse'un üzerine gitti. İnanılmaz bir oyun.
Bye bye Corp.
Hatrixx kesinlikle haftanın en iyi hareketlerinden birine imza attı.